Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar mumya setimi giydim. Yavaşça süzüle süzüle şöyle sağa doğru bir iniş yapacağım arkadaşlar. Bugün yargı var. Çünkü mumyamız var. Sen havadakine ben sana. Bir dakika. Hop vurdum. Arkadaşlar şu killleri çekmem lazım. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Beğenip paylaşan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi oğlum. Allah Allah. Dur lan yerinde. O solda molotof var, bir dakika. Karşı yok. Bana mı attı molotofu? Hadi. Yok, sağa geçti. Gel buraya. Aha gördüm seni. Bak bak bak. Çık oradan bakayım. Şöyle bir fake'imizi verelim. Fake yemedin ama mermiyi yedin. Kaskı alacağım. Arkadaşlar iyi başladık. Şöyle sağlı sağlı. Burada. Burada burada burada. Pustu bu. Çık oradan. Lan çık. Aa DBS DBS DBS. Duydum. Duydum. Son anda duydum. Çok korktum. Yemeden kurtardık abi. Şu bıçağı atayım. Ya bu bıçak ne işe yarıyor? Abi yer kaplamaktan başka bir işe yaramıyor ya. Yemin ediyorum var ya. Bunların da üstüne üstüne doğru gideceğiz arkadaşlar. Solda adam. Thompson'ı var. Sağda. Burada. Buradasın buradasın. Geldim. Uçuş olmadı. Hop tamam. Canı azmış. Direkt aldık ama burası hala var. İki kişi daha var arkadaşlar. Daha bitmedi. Dinomuz da çıktı mı? Bir dakika, yeleği alacağım. Tamam. Burada. Oo! Lan! O ne? Lan kaç kişi? Biraz yedi. Bir dakika bir dakika, sol geldi. Baygın. Ulan adam beni tavalamaya geliyormuş. Oh, bir dakika, ses. Yanlış mı duydum? Bu baygın. O ne, o adam mı bot mu ne o? Şu karşıda bir daha kaldı. Çık lan oradan. Bir dakika bir dakika. Killerimi çaldırmayayım. Evin duvarında bir daha var ya. Şu adamın üstüne oynayacağım arkadaşlar. Onu vuramamıştık. Bunlar evden geldi he. Silahsız milahsız koşmuşlar üstüme. Hadi çık oradan. Neredesin? Aa bu bot muymuş? Allah, Dino'yu kaçırıyorlar. Vallahi Dino'yu kaçırdılar. Aga be. Ulan yedirir miyim lan ben size o Dino'yu? Yakalayacağım. İlla ki yakalayacağım bir yerde. Karşıdalar.
Baygın. Allah, Dino geldi. Ay, of of of. Havada gitti adam. Temiz. Vah! Aa, bismillahirrahmanirrahim. Lan. Lan ne yapıyorsun? Anam. Lan nasıl korktum. Ay elim ayağım titredi. <laughs> Kara cehennemin kardeşini buldum. Bu ne yapıyor? Allah'ım ya. Aklımı çıkardı adam. Kesin var ya, kesin kara cehennemin arkadaşı ya da kardeşi yani. Akrabası da olabilir. Adamın önünde herkes birbirini yedi. O öyle durmuş orada. Ayak sesi falan da vermedi. Aha bir kill daha geldi bana. 14 kill oldum. Durduğum yerde kill alıyorum arkadaşlar. Kim bilir hangi killim o? Vallahi bilmiyorum ha. Genelde bayılttığım adamları çekemiyorum ki. Herkese mermi atmaya çalışıyoruz çünkü. Bas Dino. Vallahi Dino'yu da aldık arkadaşlar ha. Çok kısa sürdü. Bir dakika. Ne oluyor? Bana sıkmıyor bu. Balkonda. Gel buraya. Gel gel gel. Kaçma gel. Gel bu işi çözelim. Ya sen ya ben. Ben. Aa bu adamı vurmuştum. Aga be. Adam bir dakikada iki kere öldü.
I got supplies.
Bas. Vallahi silahlarım güzel arkadaşlar. Her yere dalarım. Toki'ye bas. Oo. Gel buraya gel, bak nasıl kaçıyor. <laughs> Gel kaçma gel. Aa adam var. Gel yakalayacağım. Nereye? Aha bir patiyi yedi. Şu ikincisi, biri duruyor, biri duruyor.
Their vehicle is smoking.
Bu iyiyim güzel. Kardeşim galiba öldüm. <laughs> Adamlar nasıl topuk yapıyor. <laughs> Oh. Ha, alalım. Alalım. İki tane drop silahımız olsun. Groza da var bu arada arkadaşlar. Groza kalsın ya. MG AUG ikilisi fena. Peki sizce AUG MG mi? AUG Groza mı daha iyi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce hangisi daha iyi?
Tokiler dolu. Şöyle, aa burası var mı? Yok, topuk sesi duymadım. Ben şöyle büyük binaya bir dalayım. Geldim geldim. Kime sıkıyor bu? Oğlum geldim, bana bak artık. Can az. Ne oldu? Gittim sandın değil mi? Balkonu tarafı sıkıyor arkadaşlar. Bunda keskin var. Bir dakika, Kar 98 miydi, M24 müydü? Onu anlamadım ama. Uzaktakilerini vurmak için alacağım. Aha, M24. Güzel abi güzel. Mermiler kalsın üstümüzde. Ne yaptı bunlar? Aha. 7. Hadi hadi. Birini alacağım, birini alacağım. Hayır. Değiş artık, değiş artık. Lan ağaç, kim koydu seni buraya? Baygın. Tamam. Oo, gidiyor mu? Vay, gitmedi. Vallahi gitmedi. Dayıoğlu helal olsun. Arkadaşını yarı yolda bırakma. Beraber ölün. Daha gözükmüyor ki oğlum. Ne kadar büyük ağaçlar var. Oo, sisliyor. Kaldıracak mı? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben kulübeye giderim. Ha, gördüm. Gördüm gördüm. Senin acına son vereyim. Bu adamla şöyle bir birebir oynayalım. Pıt. Bir tane yedi. Buradan uzaklaşamasın. O tekelle bir yere gidemez arkadaşlar. Kıstırdım bunu. Yalnız güzel bakıyor. Güzel bakıyor. Ama neye yarar? Batur adamı cep telefonundan arar. Ne alaka lan? Uyumadı. <laughs> Yapamadık. Bu sefer tutturamadık arkadaşlar. Genelde hiç tutturamıyoruz ama olsun. Bir gün tutturacağız. Bakalım o gün ne zaman. Arkadaşlar bence hiç MG'yi tekrar almayalım. Normalde tekrardan alacaktım. Ama bu bir işaret. M24 kalsın. Belki bize win aldırır M24. Sonuçta adamları vurmak için aldık. Adamları da vurduk. Bu kombin de güzel ya. AUK, M24. Hallederiz yani. Oo, bir dakika. Bir dakika. Dino Kol geziyor arkadaşlar Pochinki'de. Bunu çağırsam. Gel lan buraya. Mermim az bak. Çok mermi harcayamam. Aa, geliyor mu? Vallahi geliyor.
Pıt. Abi ya. Oho. Ya mermi harcayıp harcamamak arasında kaldım. Aa, çatıda. Dur dur. Ne yapıyorsun sen? Neymar. Bir dakika. Dino buraya kadar geldi, adam nasıl çatıya inmiş ya? Onu anlamadım şu an bak. Burada başka yok. Dino la, araba mı sanki bu buraya kadar kaysın? Tak. Tamam, aldım onu. Hay. Ya hayır ya. Oho. Ya biliyordum he. Bir dakika, şunu tutacağım arkadaşlar. Geri geliyor. Diğer binaya girdi. Oynayacağım, oraya oynayacağım da bu adam da bak uyanıklık yapıyor. Gelmiyor şu an. Abi mermim çok az. 33 mermi. Silah var mı burada? Ha, pompik. Ver abicim. Kaldırıyor. Muhtemelen kaldırıyor şu an. Arkadaşlar. Yüzyılın hareketi geliyor. Ay! Hayır. Oluyordu. Çok yedi. Bayıldı bu, bayıldı. Hayır. Hayır, hayır ya. Kafamı gösterdim. Ah be. Neyse ki canımız var. Abi çok iyi vuracaktık pompalıyla ama olmadı. Arkadaşlar buradan hızlı bir loot yapacağım. Oyunda sayı çok az ama harita büyük. Ver bakayım. Oo, loot'u bulduk. Vallahi loot'u direkt bulduk arkadaşlar. Hiç bir kask falan bulursam yeter yani. Burada da araba varmış. Kaskımız da 2 arkadaşlar. Devam. Çıkalım. Aa, sola drop düşüyor. Şurada da buggy var. Bu buggy'yi alacağım arkadaşlar. Solda drop var. Kask yeleği üçlememiz lazım. Evet. MK alalım ya, alalım. MK'yı alalım. Bu arada oyunda 5 kişi kaldı ha. Muhtemelen beni vuranlar yaşıyor arkadaşlar. O yüzden bunlardan intikamı alıp win'i almak istiyorum. Şu Pochinki tepeye çıkmak istiyorum arkadaşlar. Onlar Pochinki tarafındaydı çünkü. Ya bu bölgeden gelebilirler. O yüzden burayı tutarsam iyi olur. Aha. Bir dakika. Ay. Aman aman aman. Vurdum. Seni gidi seni. Bir de benim MG'yi almış. Bak görüyorsunuz değil mi? Allah. Önümdeler. Ulan oradan geldim ben. Bir dakika arkadaşlar. Bunlar her an bana kafa atabilir. O yüzden acil toparlanmak istiyorum.
Buraya da bakalım. Aa, boostumuz yok. Enerji yok valla. Arkadaşlar bunu lootlayacağım ya. O MG'yi de alacağım. Öyle bir şey yok. Bu MG bizim de. Şöyle. Ver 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 ver. Oh. Bir dakika, şarjörü değiştireyim. Şöyle biraz rahat hareketler yapayım. Psikolojik üstünlük sağlayalım adamlara. Beni görüyorlar mı acaba? En son tepedeydi adam ama. Bunun arkadaşı olabilir mi acaba? Şöyle biraz önde duracağım arkadaşlar. Oğlum takılma. Buraya bırakalım. Evet. Biri göstersin bakayım. Acaba gitti mi adam? Aha gördüm. Gördüm gördüm. Dur dur dur. Buradan daha rahat sıkarız. Evet tamam. Güzel. Tekmiş. Bas abi. Hemen diğer adamları bulup bu oyunu artık bitirelim. Bu arada yeni oyuna geçeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Başka bir elde atarız. Sizin için. Bu aralar uzun uzun videolar atamadım. Burası alan ortası arkadaşlar. Bu tepeden oynarım aslında. Bir dakika. Tepede adam var. Şöyle çatıya. Tamam uçtuk uçtuk uçtuk. Ah geliyor. Geliyor geliyor. Sağlı sağlı geliyor. Nereye? Bu baygın. Başka? Ah. Burada. Vallahi burada. İnşallah iki kişilerdir. Aga be, direkt öldü. Sonuncu nerede o zaman? Abi iki olsaydınız ya işte. Bunlar galiba beni vuranlar arkadaşlar. İntikamımızı aldık. Şöyle bir fişek alacağım arkadaşlar. Bu adam bir türlü bulamadım. Ulan fişek alsaydın bari, o zaman gitseydin.
Victory belongs to us.
Alana düştü adam. Arkadaşlar devam. Devam. Bu maç çok hızlı bitti ya. Arkadaşlar beyinleri unutmayın bu arada. 24 kill 3479 hasar. Güzel. Evet. Şöyle inişimizi yaptık. Ver bakayım. Of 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 of. Çok kalabalık. Çok kalabalık.
Ay, üçü de gitti. Yılan gibi yılan. Yılan gibi kıvrıldık. O değdi biraz. Sağ tarafım dolu. Arkadaşlar ben buraya oynarım. Oynarım oynarım. Geldim geldim geldim. Baygın. Tamam, diğer taraf var. Kardeşim birazcık mermi var mı? Azıcık. Tamam tamam, yeter yeter. Adamsın. Bu kadar da yeter. Hallederiz bir şekilde. Çaldım birine. Evet, önde adam. Şöyle. Çık oradan. Bir tane daha geliyor. Bu da baygın. Dayıoğlu seni çekelim.
Abi neye vuruyor? Bak bak beni vuran işte o.
Ah. Bu mu? Tamam, aldım intikamını. <laughs> Ha, galiba oradaki buraya sesleniyordu herhalde. Bu muydu konuşan? Adam vurdum, sonradan geldi sesi. Ah, burada. Vay, beni biliyor. Tamam. Kardeşim şöyle bir bomba çeksem ne olur? Aa, geliyor. Lan niye geri gittin? Tamam. Bırakmayacağım bu sefer bombayı. Al bakayım. <laughs> Oy. Ne güzel oturdu ya. Burayı niye sislediniz? Çaktırmadan bizden habersiz kutuyu mu alacaksınız? Bir dakika ya, Acun abi daha teklifi vermedi. Hemen kutuya gidilir mi öyle? Karşıda. Şöyle bir çatı yapacağız. Evet. Evet. Bayağı bir. Aha. Beleşkil. Oo, bunlar birbirlerini yemeye başladılar. Lan be, geç kaldım ya. Alıyordum. Aa, ön kutu. Tamam, sana özel hazırlanmış, paketlenmiş, taze taze Hacı Bekir lokumu geliyor. Afiyet olsun. Sen ne yapıyorsun? Lan vuramadım. Lan vurun şunu. Helalsiniz be. Vurdular galiba. Bu da tamam. Geliyorum. Bir dakika. Şimdi geliyorum. Bas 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 bas. Ah. Bunu da alayım. Bunların ikisi mi bayıldı, biri mi bayıldı? Bak, onu fark etmedim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Ama dalıyorum gene. Aha, önümde. Oo, kalkmış, kalkmış. Gel buraya.
Baygın. Ha. Aa, ikisi de gitmiş. Oy. Bas abi şunu. Hala dolu burası. En son soldan sıkıyorlardı da. Yok abi, görüntü yok ki. Ya Dino ile geçsem. Bir dakika bir dakika. Bence daha garanti. Şöyle Dino ile bir dolanalım. Neredesiniz? Aha, burada. Arka. Bir dakika. Aa. Baygın. Buradan bir ses aldım. Almadım mı? Bugün var ya değişik değişik sesler duyuyorum ha. Vallahi. Adam da baygınmış. Oh. Vallahi temizinden güzel lootumuz oldu. Geliyorlar. Ya 2 saniye durmayın, tamam mı? 2 saniye bir... Ne güzel temizlemişim burayı. Güzel güzel lootlanacağım. Hemen geliyorsunuz ya. Şöyle bir çıkayım. Oho. Hah, vallahi vurdum. Tamam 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 tamam. Ay, sana karışmıyorum ya. Oo, bir tane daha geldi. Lan oğlum nasıl vuruyorsun? Arka vuracak ki. Net vuracak.
I need a weapon.
Ah, al işte. Buraya da inmiş. Her yere inmişler 2 saniyede böyle kobra yavruları gibi. Her yeri sarmışlar. Ben de bu çatıya ineceğim. Hadi bakayım. Hep siz mi yapacaksınız? Oo, Dino gidiyor. Adamlar Dino'yu aldı götürdü. Biz daha yeni geldik. Aa, bir kişi var burada. Sol göremiyorum da. Bir dakika, bu ne? Ne lan o? Adam mı? Yo. Aha. Seni yedi seni. Lan Dino gitti lan, hala pusuyor adam. Şu adam mı ya? Aa. Yedi. Oy. UMP ile 313 metre. Holo. Dürbünsüz. Yemin ediyorum adam mı değil mi emin bile değildim yani adamı sıkarken. <laughs> M24. Ver bakayım. Bas. Arkadaşlar şu sağ tarafa doğru gideceğim. Oradan bayağı bir sıkıyordu. Muhtemelen bot da oradan sıkan. Biz yine de bakalım. Aha. Bot mu? Evet. Evet. Zaten 2 saattir mermi atıyorlar. Neyin savaşını veriyorsunuz anlamadım ki. Botsunuz alt tarafı. Dürbünümüz yok arkadaşlar. Güzel bir dürbün bulmam lazım M24'e. Bas.
Hayda. Benzin bitti. Buradan benzin çıkar mı acaba? Yok arkadaşlar, benzin yok. İleri doğru gideceğim. Paraşütü gördünüz değil mi? Oraya adam indi. Bir saniye. Dinozor bölgesinden buraya uçmadı herhalde. Yeni inmiş olmalı. Evet, aldık. Arkadaşı var mıdır? Lan nereye süründün? Hadi. Ah, burada ayak izi. Buradasın değil mi? Bak. Nereye kadar saklanacaksın? Karşı var mıdır? Bak bu yeni inmemiş arkadaşlar. Nasıl paraşütle indi ki o zaman? Roket mi kullandı? Şunu basacağım. Aha. Oo. Bir dakika, M4 ile şöyle. Üf. M4 ile M24 gibi sıktık. Bir saniye bile sürmedi adamın düşmesi. Arkadaşlar oraya oynayacağım. Muhtemelen dolu orası. O yüzden böyle biraz kıvrak hareketlerle, yılan danslarıyla yanaşacağız. Bunu lootlayıp çıkacağım arkadaşlar. Benden başka kimse yok. Kilimiz çok iyi. Oo, araba, arabalar, arabalar, arabalar. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayırdır oğlum, neyin baskını lan bu? 3 kişi. Bir altında. Beni biliyorlar mı? Yok. Galiba bilmiyorlar ama artık biliyorlar. Tamam, şunu vurabilirsem. Ah, gördüm. Şöyle. Ay. Pembe panter. Görmedim seni. Evet arkadaşlar, 21 kill, 3406 hasar. Kill sayısı iyiydi. Kalan sayısı da iyiydi. Eğer devam edebilseydik 30 kill'in üstüne çıkardık bence ama gene güzel bir maçı kaçırdık arkadaşlar. Gene öldük. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok teşekkür ederim şimdiden beğenip paylaşan, abone olan ve yorum yapan herkese. Yarın yine yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Son 10.000 abone. 300.000 oluyoruz. Hadi bakalım. Görüşürüz.